Selamünaleyküm. Sıcak bir günden, yakıcı güneşten herkese merhabalar olsun. Bugün kümeste iki üç değişiklik yaptık. Gurk tavuk ve annemizi, civcivlerini buraya getirdik. Artık diğer üç aylık olan civcivler buraya sığmaz oldu. Buradalar. Şu kahverengi çıktı. İspenç. Buraya getirdik yeni yeri. Diğerleri burası. Diğer beş, beşinci burada. Evet, civcivlerimiz sağlıklı. üç dört tane kaybettik aksiliklerden dolayı. İlk defa gurk tavuk bakıyoruz. Genellikle hep makineden çıkartıyorduk şunlar gibi. Bunlar da artık büyüdü. Şimdi bunları da dışarı çıkaracağım. iki aylık, üç aylık yarkalar ilk defa da yoncaya salacağım onları. Şöyle ilk önce gurk anne tavuğumuzu gösterdim. Keyfi yerinde. Suları, yemi önünde. Şurada daha önce izleyenler arkadaşımız varsa burası bizim civciv bakım evimizdi. Bu kümesimizdi. Burada. Hadi şimdi Sussex'leri ilk defa dışarıyla buluşturalım. Bunlar da bizim makineden çıkardığımız Sussex civcivlerimiz ilk defa dışarı salacağız. Bakalım gelecekler mi? Tabii. Evet. Dışarıya açtık. Bakalım tepkileri ne olacak? Hiç dışarı çıkarmadık. Şunu da şuraya koyalım. Hadi bakalım. İspençimiz de büyüdü. Şu yavru ispençimize. Hadi dışarı. Dış- Dışarı dışarı. Kızım kediyi buradan götür. Kediyi buradan götür. Evet. Kızımın elinde. İki tane kedi. Çok uysallar. Çok seviyor. Hadi. Yoksa bu kediler bunlara saldırır kızım ha. Bilmiyor. Evet. İlk defa Sussex civcivlerimiz yaklaşık bir aylık ya da evet bir aylık olmadılar gibi. Bu şekildeler. Bir tane daha ispenç yetiştirdik. Rengi çok güzel. Kızım o kedi oradan al. Heh. Evet, ispenç yavrularımız ilk defa bahçede. Şu çok güzel renkte çıkacak. Bunları da saldık. Çevreyi tanıyacaklar. Güzel oldu. Büyük ihtimal o içeri girecekler gibime geliyor. Ama Yok. Tamam, bunlar salına dursun. Biz oradaki tavuklarımızı, yarkalarımızı yoncaya salıverelim. Susekslerimizden yumurtaları toplayalım. Bunlar da bizim Sussex tavuklarımız. Onların yapay anneleri diyebiliriz. Çünkü makineden çıktılar. Bak o kedi gidip daha geldi. Görüyor musun kızım? İnşallah bir zayiat vermez. Gel kızım. Şuradan yumurtalarımızı toplayalım. Şöyle bir, şöyle iki, şurada üç. Üç tane burada var. Dört, beş,
Baba ben kedileri çıkıp geliyorum.
altı, yedi. Dur kızım. Yedi, on tane Sussex yumurtamız. Bunları şu anlık makineye koymuyorum. Biraz ara verdik. Ee, dükkanda işlerimiz var. Şu an ilgilenemediğimiz için. Bir tanesi hasta gibi. Bir tane kaldı hasta olan. Evet. Bunlar da Sussex tavuklarımız. Lohman ve Tindentlerde durum aynı. Yumurta orada bir tane görüyorum. Bir tane de yapan var. Bu da bizim Lohman Tindet kümesimiz. Azalttık, sahiplendirdik. Bir yarısını daha sahiplendirip süs tavukçuluğuna döneceğiz inşallah. Evet, bunlar Lohman Tindet söylemiştik. Şunlar da Ligorin makineden ilk deneyimimiz. Ligorin üç tane. İkisi çift, birisi köy kırmasına gitti. Diğeri de ispenç. Onu da ispenç çiftin yanına koyacağız. Bu bir iki gün sonra, yani bir hafta sonra, şimdi değil, biraz daha büyüsün ki horoz kabul etsin onu. Ee, biliyorsunuz bunlar benim merhum asker arkadaşım, köylüm, can dostumun, ee, onun oğlunun tavukları. Bakımını üstlendik. Hatırası diye besliyorum bunların. Allah rahmet eylesin diyoruz bir kez daha. Bunlar da bizim Ataks. Kızım gel, burada da yumurta var. Bunlar da bizim Ataks tavuklarımız. kırk elli taneydi. Bu kadar bıraktık. Çünkü yumurta tavukçuluğu bizi yordu. Süs tavukçuluğuna her ırktan besleme olayına gireceğiz inşallah. Var mı?
Ama bir tanesi yumurtluyor.
Yumurtluyor mu? Bakayım, şu tahtayı tutabilir misin? Yumurta bakayım. Vurma sakın elime. Dur. Şurada ne var? İki tane var.
Bir tane daha.
Bir tane daha var. Büyük ihtimal o da yumurtladı, dinleniyor.
Ha, bir tane daha.
Şöyle üç. Şöyle dört. Aa, iki tane daha varmış. Şöyle beş. Bak bir tane üstüne kırmışlar. Bakayım. Tamam, kal orada. Kal orada. Sıkıntı yok. Şunun gölgeliklerini yapalım. Evet. Bütün yarkaları buraya aldık. Artık yer sığmıyordu onlar için. Şimdi bunları alıp yoncaya salacağız. İlk deneyimimize biz de şahit olacağız. Evet, geldik buraya kızım, yamuk tutuyorsun. Bunlar da bizim yarkalarımız artık tavuk oldu diyebiliriz. Buraya aldık. Daha ferah, daha geniş. Çünkü artık büyüdüler. Bu da bizim ispenç çiftimiz. Orada dört tane yumurtamız var. Onları da alacağız. İspenç çiftin yanına iki tane de gelmek üzere. Bunlar da bizim bıldırcınlarımız. Kalsın onlar kızım. Büyük ihtimal. Ben bunu açayım. Bıldırcın yumurtalarımızı da toplayalım. Burada bizim bıldırcın yumurtamız duruyor. Şöyle iki. Şöyle dört tane. Aman. Sanki çatladı kızım. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz adet bıldırcın yumurtamız burada mevcut. Şöyle kapatalım. Diğer tarafta. Aa, çok ufak bıldırcın yumurtası var kızım. Dur göstereyim. Evet, burada da babam toplamış sanırsam. Lakin şu yumurtaymış ya. Aa, orada var mı? Kızım bak. Serçe parmağının çeyreği kadar yok. Şöyle gösterelim arkadaşlara.
Anne.
Bak, tut şöyle. Bıldırcın yumurtası zaten küçük. Çeyreği kadar. Demek bu ilk yumurtasıymış. Sakla Yusuf, gösterelim Yusuf'a. Bunu da kapatalım.
Bunu da koy.
Bunlar dışarı çıkmıyor. Alışkın değil, şimdi süreceğim onları. Evet, şaşkın şaşkın bakıp gelmediler. Bayağı bir uğraştırdılar. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Gelin. Hah. Bakın yonca. <coughs> Bu da bizim yonca artı semizotumuz. Bayağı bir gelişti. Bayağıdır yiyorlar. Şu şekil. Artık o kadar sıcak ki yavaş yavaş sararmaya. Evet, yerlerini biliyorlar. Kızım kızım kızım, niye orayı açık bıraktın? Ama burayı niye açık bıraktın?
Evet. Karıştılar. Onları zar zor buraya getiriyoruz. Çünkü alışkın değiller. Kendi yuvalarını orada sanıyorlar. Kızım bu şebekeyi niye açık bıraktın? E, nasıl alacağız onları buraya? Az yem getirip onları bu tarafa alacağız. Diğerlerini kaçırttılar Sussex'leri. Evet kaçın çünkü bunlar. Bak bak sigarayı sakın yeme. O sigarayı yeme. O sigarayı yeme. Yeme yeme. Evet ben durdurayım bir. Ayar çekeceğim bunu. Evet zor bela. Buraya getirdik. Alışkın değiller daha buraya. Biraz yer serptim aşağı. Alışacaklar illaki. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Biraz sıcak. Onlar hala aklı öbür tarafta. Şimdi biz çeki düzen vereceğiz kümese. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.